Merhaba. Sen? Evet, tam şu an bunu izleyen. Sana bir sır vereyim. Kahkaha birçok şey için harika bir çözüm olabilir. Ama bu kez seni harekete geçiren bir sebep olsun, tamam mı? Hayatta ilk adımı atmak bazen zor olabilir. Ama bir düşün, bebekler ilk adımlarını atarken düşüp duruyor. Ama ne yapıyorlar? Gülerek tekrar deniyorlar. Sen neden ciddi olasın? Başarı istiyorsan önce şu kaşlarını çatmayı bırak. Gülümse. Hem gülersen etrafındakiler de şaşırır. Bu kişi neyin peşinde diye. Bu moral ve motivasyonla kimse sana engel olamaz. Kendini başarısız mı hissediyorsun? Olsun. Unutma. Başarısızlık mükemmel bir kahkaha malzemesidir. Bugün düştüğün durumlara yarın kahkahalarla güleceksin. Hatta başkaları da gülsün diye anlatabilirsin. Hadi itiraf et. Bazen kendimizi o kadar ciddiye alıyoruz ki minik bir hata yapınca dünyanın sonu geldi sanıyoruz. Oysa hayatın içinde küçük aksilikler bile gülünecek anlar yaratabilir. En komik anların seni zirveye taşıyan basamaklar olsun. Şimdi ne yap biliyor musun? Önce kocaman bir kahkaha at. Ama öyle içten olsun ki komşular bile neler oluyor desin. Sonra o neşeyi topla ve ilk adımını at. Çünkü kahkaha cesaretin en iyi arkadaşıdır. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş. Hep birlikte gülerek harekete geçin. Ve unutma, Trend Motivator'a abone olursan daha fazla kahkahalı motivasyon seni bekliyor. Çünkü sen gülersen dünya da güler.